Dertlerimi kimselere söylemem. Dostuma söyleyeyim de neden onu da üzeyim? Düşmanlarıma söyleyeyim de neden onları sevindireyim? Yuvasını seven kadın için tahammül edilmeyecek bir zorluk, katlanılmayacak bir fedakarlık yoktur. Ben ölümü saadet biliyorum ve zalimlerle yaşamayı ise zillet. İmam Hüseyin radıyallahu anh. Ben ceddimin ümmetini ıslah etmek ve ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu ihya etmek için kıyam ettim. Kudret kandilinde balkıyıp duran Muhammed Ali'nin nurudur billah. Zuhur edip küffarın meskenin yıkan, elinde Zülfikar Ali'dir billah. Ali'nin eti benim etimdir, Ali'nin canı benim canımdır, Ali'nin kanı benim kanımdır. Her kim ki Ali'yi severse beni sever, beni seven de Allah'ı sever. Her kim ki Ali'ye düşman olur, bana da düşman olur. Bana düşman olan da Allah'a da düşman olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ali'den üstün yiğit, kahraman, Zülfikar'dan keskin kılıç yoktur. Allah'ım bana düşmanımı sevindirecek bir bela, dostumu üzecek bir musibet verme. Amin, amin, amin. Hazreti Ali yolu insanlığın yolu. Hazreti Ali'nin yolunu sürenlere selam olsun. Elbette doğan her güneş mücadeleye davettir. Ey insan, hiç zaman kaybetmeden ağlattığın varsa güldür, kırdığın varsa düzelt, yıktığın varsa onar, döktüğün varsa doldur, aldığın varsa ver ve öylece var hakkın ve halkın huzuruna.